Merhaba çocuklar. Bizim çok güzel bir arabalarımız var. Taksimiz var, motorumuz var, kepçemiz var, kamyonumuz var, minibüsümüz var. Şimdi oğlum teker teker onları şarkı eşliğinde kaydıraktan kaydıracak, değil mi anneciğim?
Anne,
Kırmızı kamyon, kırmızı kamyon neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Hoppa! Sarı araba, sarı araba neredesin? Kırmızı mı? Kırmızı taksi, kırmızı taksi neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Hop. Ah, kaza mı yaptı? İnanmıyorum. <laughs> Bir, iki, üç. Şimdi hangisini kaydıralım? Kırmızı taksi, kırmızı taksi neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Sıra nerede? Söyle, sen de söyle onu.
Tank.
Tamam, söyle. Ne renk?
Tank. Sarı.
Sarı tank, sarı tank neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa, burada kim var? Bunun adı ne anneciğim?
Uçak.
Spartman mıydı? Sen söyle. Ben bunu söyleyemiyorum.
Uçak, uçak.
Uçak mı? Heh. Sarı uçak, sarı uçak neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Söyle, sen de söyle şarkı. Söyle anneciğim.
Buradayım. Buradayım.
<laughs> İşte buradayım. Sarı araba, sarı araba.
Sarı Kamyon, sarı kamyon.
Heh, sarı kamyon, sarı kamyon neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Şimdi bunun adı ne anneciğim?
Mavi araba.
Mavi araba, mavi araba neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Sen de söyle anneciğim. Araba gelir düt düt düt. Ben binerim düt düt düt. Hadi gidelim. Söyle sen de. Düt düt düt.
Anne, uçak araba.
Evet. Sarı araba düt düt düt. Mavi araba düt düt düt.
Anne,
Düt düt düt. Tamam. Yarış arabası o. Hoppa. Şimdi anneciğim, bunu nereden aldık biz? Bunu. Bunu Spartman'ı nereden aldık?
Şok.
Ha, Şok Market'ten. Bunu söyler misin? Bir şarkısı var bunun. Spiderman, Spiderman. <laughs> Sen de söyle.
Spider.
Evet. Arabalarımızı kaydıraktan kaydırdık. Hoppa. Şimdi bir de şarkımızı söyleyelim mi anneciğim?
Motor.
Heh. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Söyle anneciğim.
Nerede kızlar? Nerede olsun?
Biz Beşiktaş'tayız, onlar Caddebostan. Söyle anneciğim.
Onlar da onlar
<laughs> Erik Dalı'nı söyleyelim mi?
Elekleri gerek gitti. Elekleri gerek.
Rektir amanın.
Anlıyor
<laughs> Haydi basmaya gelmek.
Anne anne kayıyor.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Anne.
Kaydır, kaydır bakalım. Hadi oyna bir de. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Evet çocuklar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, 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 anne.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Evet, öpücüklü bay bay yap anneciğim. Görüşürüz.
Anne.